Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd. Evet, kardeşler, derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oruçla ilgili konuyu bugün gene bir miktar daha işleyerek dersimize devam edeceğiz inşallah. Oruç konusunu tabi Ramazan'a kadar bitmiş olur. Yani birkaç gün daha oruç konusunu işlersek oruç konusu biter. Daha sonra farklı konulara geçebiliriz. Dediğim gibi konuyla ilgili sorularınız olursa da her platformdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numarasını olanlar telefondan, internet üzerinden, Facebook'tan sorularınızı sorabilirsiniz. Bu videoların altına yorum olarak sorabilirsiniz. Özelden gönderebilirsiniz. Elimizden geldiğince bunlara cevap vermeye gayret ederiz biiznillah. Bugün gene oruçla ilgili mevzulara değineceğiz. Oruç tutmayı, tutmamayı mübah kılan mazeretler nelerdir? Yani bugünlerde tartışılan bir konu. Efendim işte virüsten dolayı Ramazan ertelenir mi? Ya bu sorunun sorulması bile abesle iştigaldir. Yani böyle bir soru sorulabilir mi? Bunu daha önceki videolarımızda da derslerimizde de değinmiştik. Bu mümkün değil. Zaten o oruç tutanlar, Ramazan ayını dört gözle bekleyenler böyle bir sual içine girmiyor. Bunları oruç tutmayanlar veya onlara oruç tutması zor gelen kimseler soruyor. Onlara da biz diyoruz ki Ramazan ayında Müslümanlar oruç tutarlar. Bu kadar. Sağlıklı, sıhhatli olanlar, şu sayacağım mazeretli olmayanlar Ramazan ayında kıymetli kardeşler ne yaparlar? Orucunu tutarlar. Siz istediğiniz zaman tutabilirsiniz veyahut da ki tutmayabilirsiniz. Onun hesabı Allah'la sizin aranızda olur. Onun için yok şu zamanda böyle olur mu, yok şurada bu olur mu gibi yani boş şeylerle uğraşmanın bir manası yok. Din İşleri Yüksek Kurulu da gayet güzel bir cevap vermiş konuyla ilgili. Onun için yani Ramazan ayını biz dört gözle bekliyoruz. Dün bir yazı okudum. Yazıda şöyle diyor. Ramazan ayında programcı bir televizyon programında programcı soruyor. Ramazan ayında virüs daha çok artar mı diye soruyor. Cevaben orada bulunan doktorlar, profesörler iki tanesi de aynı cevabı veriyorlar. Hayır efendim, Ramazan ayında aksine virüsün yayılma hızı daha da zayıflar. Sebebi ise midenin kendisini aç kaldığı için metabolizma dediğimiz sistemin daha çok bu kana doğru çalışarak bizim daha sağlıklı olmamızı sağlayacağını, bağışıklığımızın daha da güçleneceğini ifade ediyorlar. Yani mideye bir şey girmediği zaman bizim metabolizma dediğimiz sistem bizim bağışıklığımız üzerine çalışma yapacak. Onun için ama biz mideyi doldurduğumuz zaman metabolizmamız, çalışan sistemimiz, içerideki sistemimiz midedeki yiyecekleri eritmek için gayret ediyor. Bundan dolayı da kıymetli kardeşler, bağışıklığımızdaki çalışması azalmış oluyor. Bunun için Ramazan'da inşallah bu virüsün bir an önce def olup ülkemizden, Müslüman ülkelerinden, Müslüman beldelerinden gitmiş olmasını ümit ediyoruz. Bayramda hep beraber bir bayram yapabilmeyi ümit ediyoruz. Rabbimize de bu şekilde dua ediyoruz. Ancak bazı hallerde Ramazan'ın gelmesi sevinci içlerinde olmasına rağmen bazı kimseler oruç tutamayabilir. Bunlar kimlerdir? Bunlara şöyle bir sırayla bakacağız. Ayet-i kerimede Allahu Teala ey inananlar, bakınız inananlar diyor Allahu Teala, inanmayanlara bir şey demiyor. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten sakınasınız diye size de sayılı günlerde farz kılındı. Bakınız, sayılı günler terimi çok önemli. Demek ki Ramazan'ın dışında Ramazan orucu tutma şansımız kazalar haricinde yok. İçinizden hasta olan ve yolculukta bulunan tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde tutar. Oruca dayanamayanlar bir düşkünü doyuracak kadar fidye verir. Kim gönülden iyilik yaparsa o iyilik de kendisindendir. Eğer bilesiniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Evet, bu ayetten anladığımıza göre ve çeşitli hadislerden birkaç, yani bir sürü hadisten anladığımıza göre oruç tutmamayı mübah kılan bazı nedenler var. Bunları şimdi sırayla sayalım. Yolculuk durumu. Bir kimse bir yolculuğa çıkacaksa, bu yolculuğunda da yapmış olduğu yolculuktan dolayı meşakkat görecekse, oruç tutmasında da sıkıntı çekecekse, o kimse orucuna başlamayıp yolculuğuna çıkabilir. Hocam günümüzde diyor adam işte arabayla işte sefer miktarı yola çıkıyor da işte herhangi bir sıkıntı yaşamadan gidiyor, orucunu tutmuyor gibi sorular geliyor. Değerli kardeşler, Tutmayabilir diyoruz. Tutmasın demiyoruz. Yani kişi yolculuğa çıktığı zaman dilerse orucunu tutabilir. Ben buradan İstanbul'a gideceğim. Havaalanından uçağa bindim. Bir saatte İstanbul'a indim. Herhangi bir meşakkat yok. Ama yolculuğa çıktım. Oruç tutmayabilirim ama tutmam benim için daha eftaldir. Tutmak daha iyidir. Tutmak daha güzeldir değerli kardeşler. Evet. Öyleyse yolculuk esnasında kişi meşakkatle karşılaşacağı durum var ise orucunu tutmayabilir. Yolculuğa çıktığı halde oruçla başlayıp yolculuk esnasında meşakkatlere karşı karşıya kaldığı zaman kişi dilerse bu yolculuğu esnasında orucunu açabilir. Bunun için de kefaret değil kaza yapması gerekir. Yolculukta olduğu için. Evet, ikinci maddemiz hastalık. Oruç tuttuğu zaman hastalığının artması veyahut da ki oruç tuttuğu zaman daha da ziyade diğer ibadetlerini yapamayacak duruma gelmesi veyahut da ki hastalığı sebebiyle oruç tutmasının dini bütün bir doktor tarafından yasaklanması durumlarında kişi bu tutamadığı oruçları eğer iyileşecekse, iyileşme ümidi varsa iyileştiği zaman bunları gününü gününe kaza yapması gerekir. Ama kişinin iyileşemeyecek, yani ilerli yaşından dolayı işte doktorların söylediği durumlara göre bir hastalığı varsa, iyileşme durumu yoksa kişinin, bu kişi oruçlarını kaza da yapamayacağı için bunun yerine fidye verir. İyileşme ihtimali varsa, diyelim ki Ramazan ayı içerisinde bir grip oldu veya bir kalp rahatsızlığı oldu veya bir böbrek rahatsızlığı oldu. Ama Ramazan'dan sonra bu hastalığı iyileşti, ameliyat olmuştu, şu oldu filan. Bu hastalığı iyileştikten sonra değerli kardeşler ne yapacak? Orucunu gününe gün kaza edecek. Nasıl kaza etmesi gerektiğini de sizlere ileriki maddelerimizde anlatmaya gayret edeceğim. Yaşlılık. İleri derecede yaşlılık durumunda olan kimse oruç tuttuğu zaman güçten düşüyorsa, mesela adam çok yaşlı, oruç tutmak istiyor ama oruç tuttuğu zaman da namazlarını kılamayacak duruma geliyor. Bu kişinin de oruç tutmaması, tutamadığı oruçların yerine imkanı varsa fidye dediğimiz bir fakir doyumluk fidyesini vermesi gerekir değerli kardeşler. İleri derecede açlık ve susuzluk. Bir kimse oruca başladı ama o orucu tuttuğu esnada Bayılacak duruma gelecek şekilde açlık veya susuzluk hissine kapılırsa bu kişi de o günün orucunu açabilir. Eğer ki açmayıp da kendisine bir zarar gelirse bu da açmadığı için ayrıyeten bir günah sahibi olur. Buna da dikkat etmek gerekir. Yani ben illa da orucumu tutacağım. Ya adam bayılacaksın işte, yani artık son hale gelmişsin. Artık susuzluktan her tarafın çekilmiş. Senin bu orucu açman lazım. Diğer ibadetlerini yapamıyorsun. Namazını kılamıyorsun. Bu durumda orucunu açıp onun yerine sonraki zamanlarda Ramazan dışında kaza yapman gerekir. Zor ve meşakkatli işlerde çalışmak. Aslında İslam dini kişilerin zor ve meşakkatli işlerde çalışması ve çalıştırılmasını uygun görmez. Ama günün şartlarında insanların zor ve meşakkatli işlerde çalışma durumu söz konusu olabilir. Madenlerde çalışanlar, demir fabrikalarında çalışanlar gibi icabında bunlar bu işlerde çalışmak durumunda kalabilirler. Böyle durumlarda kalanlar tutamadıkları oruçlarını izin günlerinde, diğer sair günlerde fırsat buldukları zaman, daha hafif bir iş alanına geçtikleri zaman bunların gününe gün kazasını yaparlar değerli kardeşler. Gebe ve emzikli olmak, bir kadın hamile ise bu oruç tuttuğu zaman da hamileliğinden dolayı çocuğuna veyahut da ki kendisine bir zarar gelme ihtimali var ise doktor tavsiyesiyle orucunu tutmayıp Ramazan'dan sonra bu durumu geçtikten sonra orucunu tutabilir. Emzikli kadın da aynı şekildedir. Çocuğunu emziriyorsa bundan dolayı da güç kaybedip hem kendisine hem de çocuğuna zarar dokunacak durumdaysa bu oruçlarını ne yapar değerli kardeşler? Tutmayıp Ramazan'dan sonra bunları gününe gün kazasını yapar değerli kardeşler. Orucu bozup sadece kazayı gerektiren durumlar var. Bir kimse oruçlu iken orucunu bozup kefaret tutması gereken durumlar, bir de sadece kazaya kalması durumlar var. Bunları da kısaca özetleyelim. Yolculuğa çıkmış dedik biraz önce. Yolculuk esnasında oruca başlamış ama yolculuk esnasında orucunu açmak durumu hasıl olmuş. Meşakkat girmiş ortaya, zorlanmış, araç kullanıyor, aracını kullanamaz duruma gelmiş. Bu kimse orucunu açıp bunun yerine kaza yapabilir. Abdest alırken, yüzerken, havuza girmişken çok fazla tavsiye edilmez denize, havuza, suya girmek aslında. Ama böyle bir durum söz konusu olmuşken ağzına istemeyerek su kaçan kimse de boğazına ve midesine ulaşmışsa bu kimse de orucu bozulur, kazaen bozulur. Ya tuttu, kazaen yaptığı için bozulur ve bunun yerine de kaza yapması gerekir.
Yemesi içmesi mutat olmayan şeyler. Mesela ekmek yeme içme mutat olan şeydir. Ama çiğ pirinç, toprak, çamur gibi durumların yenmesi durumunda böyle bir durum söz konusu çok olmaz. Ama toz toprak içinde çalışan insan belki o an için o tozu, çamuru, toprağı yutabilir. Bunların da orucu bozulur. Ama bunun yerine kaza yapmaları gerekir. Evet. Kefaret ve adak oruçları ile nafile oruçların başlanıp bozulması durumunda da kaza edilmeleri gerekir. Ne demek istiyor? Kefaret orucu tutuyor bir kimse. O orucu bozdu. Bu oruç bozulduğu için yeniden kefaret gerekmez. Bunun yerine kaza tutması gerekir. Nafile oruç. Mesela Şaban, Recep, Şaban aylarında oruç tutan bir kimse, değerli kardeşler, ya zaten nafile oruç ne olacak ben bu orucu bozsam dese bozar. Bunun için kefaret ödemesi gerekmez. Ne ödemesi gerekir? Bunu kaza etmesi gerekir. Hocam nafile oruçtu, gönüllü tutuyordum zaten. Herhangi bir zorlama yoktu. Değerli kardeşler, nafile ibadetlerin ibadet esnasında bozulması durumunda namaz için de geçerli. Bozulduysa Hanefi mezhebine göre bunu iade etmesi vacip olur. Onun için buna da dikkat etmek gerekir değerli kardeşler. Evet. Ağıza giren yağmur, kar veya dolunun istemeyerek yutulması, abdest alırken, yıkanırken ve yüzerken suyun istemeyerek yutulması, kasten ağız dolusu kusulması orucu bozar ve bozulan oruç kaza edilmesi gerekir. İmsak vaktinin girip girmediğini bilmeyen bir kimse imsak girmedi zannederek yediği halde sonra baktığında imsak girmiş ise artık o kişi o günün orucunu kaza etmesi gerekir. Aynı şey iftar için de geçerli. Ama dikkat edeceğiz. Artık teknoloji var, telefon var, bunlara dikkat edeceğiz. Oldu ya, imkan bulamadı. Kişi iftar etti. Bir de baktı ki akşam ezanı okunmamış. Bu durumda da bilmeyerek, bilerek yaparsa kefaret gerekir. Kaza tutması gerekir. İmsak için de aynı şey geçerlidir değerli kardeşler. Unutarak yiyip içtikten sonra bir kimse eğer unutarak yiyip içerse aklına geldiği anda ağzını çalkalayıp orucuna devam etmesi gerekir. Ama bu kuralı bilmeyen bir kimse unutarak yediği içtiği halde ya eyvah yedik içtik orucumuz bozuldu artık diye yemeye devam ederse bu kimsenin de orucunu kaza etmesi gerekir. Ama bu durumlardan da haberdar olmak, okumak, öğrenmek, dinlemek gerekir değerli kardeşler. Evet.
Ya niyetle ilgili diyor. Niyetini yapmadı veya niyet yapmadım ben ya bugün niyet etmedim, orucum başlandı mı başlanmadı mı diye tereddüt eden kimse de orucunu yerse bunun yerine de kaza etmiş olur. Sahur bizim için niyet için geçerlidir. Sahura kalkan kimse ya güneş doğdu işte güneş tepe noktasını geçti ben niyet etmedim eyvah demesine gerek yoktur. Sahura kalkmış olması onun için niyet olaraktan yeterli olur kıymetli kardeşler. Evet, burada bırakalım. Yarın gene kaldığımız yerden işte Ramazan'da oruçluyken yolculuğa çıkan kimse, başka sorular, kişinin çok sayıda kaza orucu varsa nasıl tutulmalıdır? Bozulan vacip ve nafile orucun kazası nasıl yapılır? İşte diye orucu kasten bozmanın hükmü var. Kefaret oruçları ile ilgili soruları da yarın inşallah cevaplamaya gayret edelim. Rabbim bütün musibetlerden, felaketlerden bizleri muhafaza eylesin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi, dinimizi her türlü tehlikelerden korusun. Bizleri birlik ve beraberlik içerisinde olmasını nasip eylesin. Hayırlısıyla Ramazan'a erişebilmeyi nasip etsin. Bütün hastalarımıza şifa, dertlilerimize devalar ihsan eylesin. Sizlere sağlıklı, sıhhatli, hayırlı ömür, geçmişlerimize rahmet eylesin. Rıza lillahi Fatiha.